Adet kanaması miktarı ve süresi kişiden kişiye değişir. Genellikle süre 5-7 gün arasında değişmekte. Miktar da bir el ayasını düşünürsek bir el ayasını içeren işte günde 2 ile 5 pet arasında kanama olmasıdır. Biz kişilere sorarken adet miktarını ve süresini kişinin geçmişteki durumunu bilmemiz gerekir ki normalinden bir sapma var mı yok mu? Dolayısıyla eğer bir kişi derse ki bize ben 3 gün adet görüyordum, o onun düzenidir. Eğer bu 3 günden 7 güne çıktıysa bir sorun olabilir, araştırılması gerekir. 3 günden 1 güne indiyse yine bir neden olabilir, dolayısıyla araştırılması gerekir. Keza sürede eğer normalde 3-5 günken eğer 10 güne çıkmışsa yine bunun araştırılması gerekir. Herhangi bir şekilde miktardaki bir artış araştırılması gereken durumdur. Azalmasında da eğer kişinin bir rahatsızlığı yok ise bir anlam ifade etmez.